Bu dövizli banka ekstrelerinin aktarımı e, nasıl yapılır? Bunu e, birkaç adımda gerçekleştireceğiz. Kullanılacak döviz türlerinin belirlenmesi, hesap planı döviz türü kontrollerinin yapılması, banka dövizli ekstre şablonunun oluşturulması, ardından da dövizli ekstre yükleme ve muhasebeleştirme işlemlerimize geçeceğiz. Şimdi bunları sırasıyla yapalım. Öncelikli olarak kullanılacak döviz türlerini belirlememiz gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Pekala. Bunun için değerli arkadaşlarım, ilgili firmayı yönetici menüsünden buluyoruz. Müşteri işlemleri, müşteri listesi diyoruz. Ardından e, mükellefimiz kim? Diyelim ki Sökmen İnşaat Turizm Limited Anonim Şirketi, her neyse. Döneme geliyoruz. Buradan e, iki bin yirmi beş dönemini seçtik. Ardından bakın şurada e, döviz kullanmak istiyorum seçeneğinin işaretli olması gerekiyor. Yoksa dövizli işlemleri yapamazsınız. Daha önceki eğitimlerimizde bunlardan söz etmiştik ama yeri gelmişken işte bu dövizli e, banka ekstresi aktarımında da bunları e, tekrar etmiş olalım. Bunu seçtikten sonra e, şu alt tarafta diğer işlemler kısmında dönem için kullanılacak döviz ve kurları seçin e, seçeneğini tıkladıktan sonra karşımıza e, kullanabileceğimiz döviz türleri e, listesi geliyor. Biz Amerikan doları ve euro olarak belirlemişiz. Eğer siz de seçili değilse bunları ne yapıyorsunuz? Seçiyorsunuz. Şimdi ardından e, kaydet diyorsunuz ve e, tekrardan e, müşteri listesine gelip kontrollerinizi yapabilirsiniz. Şuradan e, tekrardan e, açtık. Dönem dedik. Geldik. Evet. Diğer işlemler kısmına geldik. Kontrollerimizi yaptığımızda kullanacağımız döviz türlerini seçmişiz. Şuradan da döviz kullanmak istiyorum demişiz. Şimdi öncelikli olarak bunun bir kere yapılması lazım. Ardından e, ne yapmamız lazım? Hesap planı listesine geleceğiz. Bakın şu kısımda e, T L e, döviz e, türlerine göre hesap planımız listeleniyor. Biz eğer döviz kullanmak istiyorum demeseydik şu hesap planı dövizli kısım gelmeyecekti. O bakımdan bunu yapmamız lazım. Bu bizim ikinci aşamamız. E, şöyle diyelim. Hesap planı döviz türü kontrollerinin yapılması. Kontrollerimizi yapalım bakalım. Mesela e, bizim burada bakın euro var, dolar var, e, hesap e, planı döviz türleri bunlar. Mesela carilere bir bakalım. Carilerimiz yüz yirmili diyelim ki işte E, nedir işte şurada yurt dışı alıcılarımız var. Bunlar döviz türleri, bunların belirlenmiş olması gerekiyor. üç yüzlü hesaplarımıza, üç yüz yirmili hesaplarımıza da baktığımızda buradan efendim geldik. E, üç yüz yirmi, evet, bunlarda da döviz türlerimiz belli. İkinci adımda e, carilerimiz için e, döviz kontrollerini yaptık. Şurayı da bir küçültelim. Pardon, küçültelim. Hesap plan döviz türü kontrollerimizi de yaptık. Banka dövizli ekstre şablonunun oluşturulması. Şimdi e, gelen e, şeyler var bize. E, dövizli ekstreler var. Onlar için birer şablon oluşturacağız. Bu adımda ardından da bu dövizli ekstreleri yükleme ve muhasebeleştirme e, işlemlerine geçip tamamlayacağız. O halde önce şablonumuzu bir oluşturalım bakalım. Pekala, şurayı bir, evet. Muhasebe, banka işlemleri, e, banka aktarımı Excel. Aynen e, normal e, T L e, ekstreleri aktardığımız e, adımları e, takip edeceğiz ama bir iki farklı e, işlemimiz var. Onlara e, onlara yapacağız. Şimdi şurası yeni kayıt diyeceğiz. Yeni kayda bir ekstra ismi vereceğiz. E, dövizli dövizli ekstra. E, ekstra <laughs> dedik. E, hangisi olsun? Mesela ziraat olsun. Ziraat dedik. Pekala. Şimdi şurada şablonlarımız var bizim. Aslında e, bu şablonları tıkladığımızda bakın e, bunları görebiliyoruz. E, yani bu, bu yeni kaydı sıfırdan değil de şablonlardan da yapabilirsiniz. Yeniden isim vermek durumunda kalacağız şablondan oluşturacağımız için. Sıfırdan yaptığınızda biraz zorluk çekebilirsiniz. O yüzden e, biz e, şablonlarımızı kullanalım. Ziraat Bankası, şuradan ziraat yazalım. Ziraat. Aşağı tıkladığımızda Ziraat Bankası yüz iki euro dolar hesabı var burada. Ziraat Bankası dolar hesabı. Bunu seçtik. Buradan aktar diyoruz. Aktar dedikten bir heh, işaretlememişiz. İşaretliyoruz. Aktar dedik. Aktardık. Burayı kapat diyelim. Şimdi bakın burada bizim Ziraat Bankası geldi ama hangisi isim vermedik. Bir bakalım kural tanımlarından görebiliriz. Burada kural tanımlamışız birincide, o değil. O zaman şuradan şu ikinciyi seçelim. İkinci miydi? Şu. Tekrardan tıklayalım ve şuradan kural tanımlarına bakalım.
Evet, birinciyi seçeceğiz o zaman. Şudur. Ee, şu birinciyi seçelim. Evet. Kural tanımları. Evet, bunda yok, gördüğünüz gibi bu. Şimdi buna bir isim vereceğiz. Önce şuradan gelelim. Ee, şu birinciyi seçtik. Üst sıradakini. Ziraat Bankası U S D diyelim. Şimdi ondan sonra ne yapacağız? İkinci, bundan sonraki adımda döviz kullanacağız. Ne? Ee, U S D. Dolar e, hesabımız var bankada bizim. Bunu kullanacağız. Buraya gelen e, havaleler, E F T'ler var. Giden havaleler, E F T'ler var. Onun ekstresi var. Onu şey yapacağız, e, yükleyeceğiz. Kaydet dedik. Hocam hiç o ekstreyi falan görmedik. Bir görelim dilerseniz. Tabii ki görebiliriz e, ekstremizi. Şuradan e, şuraya aşağı alalım. Evet. Şu Ziraat Bankası ekstre Mayıs ayı diyelim. Hemen açalım bakalım. Farz edelim ki bu Ziraat Bankası'ndan bize gelen e, ekstre. E, bu ekstredeki tutarlar e, dolar cinsindendir. Tamam. Şimdi biz bunu ne yapacağız? E, sisteme yükleyeceğiz. Peki bunu sisteme yüklerken tekrardan gelelim şuraya. Hı. E, bunu yüklerken önce şu e, şablonumuzdaki döviz türünü seçmemiz gerekiyor bu adımda. Bunu seçtik. Ardından dosya yükleyeceğiz ama bunu olduğu gibi yükleyemeyiz arkadaşlar. Bunu bizim C S V formatına dönüştürmemiz lazım. Yani normalde nasıl yaparız biz onu? Şu şekilde yaparız. Şurada örnek C S V diyor ya, bunu tıklarsınız, indirirsiniz. Bu boştur tabii. Ne yapacaksınız? Bu e, sütunlara gelen e, banka, dövizli banka ekstresindeki bilgileri bu sütunlara yerleştireceksiniz. Yani nedir o mesela? Şurada sıralı olarak gelmiştir bu. Biz olduğu gibi mesela bunu alabiliriz. Veyahut da bunu direkt C S V'ye de dönüştürebilirsiniz. Kontrol C dedik. Sıralı olduğu için yapıştırılabilir e, bu buraya. Sıralı değilse siz o sıraya göre yapıştıracaksınız. Şu şekilde değerli arkadaşlarım. Hı. Şunla karşılaşabilirsiniz. E, tarih e, bu şekilde olmayacağına göre seçersiniz burayı. Sağ tıkla dersiniz. Efendim hücreleri biçimlendir. Şunu da tarih yaparsınız.
Evet. Bu şekilde yaptığınız zaman tarihte düzelmiş olur. Kaydet dersiniz. Şimdi bunu C S V formatında kaydettik. Aslında bir diğer yolu da şudur. Sütunlar tutuyorsa sizin şablonunuzla e, aynıysa dosya farklı kaydet diyerek buradan masa üstüne diyelim ki e, şu Excel çalışma kitabı olarak değil de C S V virgülle ayrılmış. Arkadaşlar farenin pili de bitiyor. C S V virgülle ayrılmış diyorsunuz. Şuraya da belirli olsun diye şöyle yapalım. Bu şekilde de bunu kaydedebilirsiniz masa üstüne ve kapattığınız zaman masa üstünde şuradan tekrar görebiliriz bunu. Hangisiydi? Şuydu. C S V formatında bunu açtığımızda yapılacak tek şey şu üst kısmını silmek olacak. Yani bunu da yükleyebilirsiniz sisteme değerli arkadaşlarım. Hiç fark etmez. Ha bu, ha da o. Yalnız dikkat etmeniz gereken tekrardan şu tarihini yapmanız e, lazım. Hücreleri biçimlendir diyerek şu formata dönüştürmeniz gerekiyor. Tamam dedik. İster bunu yüklersiniz, ister onu yüklersiniz. Hiç fark etmez. Şimdi e, şablonumuz hazır olduğuna göre değerli arkadaşlarım bunları yükleyebiliriz. Dosya seç diyoruz. Şimdi masa üstünü e, gösterelim bir. Masa üstüne geldik. İster bu, ister bu, hiç fark etmez. Herhangi birisi olabilir, fark etmez. Şunu da yükleyebiliriz biz. Ee, hani şey gelen e, Excel e, banka ekstresini C S V formatına olduğu gibi dönüştürdük sütunlar tuttuğu için. Bu, bu da olabilir, fark etmez. Yükle diyorsunuz. Yüklediğiniz zaman değerli arkadaşlarım şuradan ekstra detayına baktığınızda bakın döviz tipimiz U S D. Tutarlar bu şekilde, bunlar döviz e, tutarlarıdır. Ardından e, kur, döviz kurlarımızın bu tarihlerde, e, evrak tarihlerinde döviz kurunun e, ne olduğunu da buradan görebilirsiniz. Yapacağınız şey şuradan bunları seçmek. Ardından da e, pardon, e, ardından da buradan yapmayacağız. Önce uygula diyeceğiz. Orada bir şey daha göstereceğim size. Şu anda sisteme yüklenmiş durumda. Kural tanımları kısmını bir gösterelim isterseniz. Hiçbir kural tanımlamadık ama burada Luka'nın kendi e, ana hesap bazında bunları vermiş. Bizim şu ankiler carilerdir, alıcı satıcılardır. Onlardan gelen havale, giden havaleler, E F T'ler vesaire var. Şu kısım var ya, büyük küçük. Burada bakın e, bir şey belirlenmemiş. Bu yüz yirmili, üç yüz yirmili, üç yüz yirmi dokuz, üç yüz otuz altı olabilir, yüz yirmi, yüz yirmi yedi olabilir. Çift tıkladığınızda buraya üç yüz yirmi Artı üç yüz yirmi dokuz üç yüz otuz altı diyebilirsiniz. Buradan çekip alacak zaten onları. O yüzden e, şu diğerleri de varsa sizin ekstrenizde onları da buradan alt hesap bazında belirleyeceksiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi ben buradan e, daha önce uygul, kural uygulanmış satırlara da uygula deyin ki e, sonradan eklediklerinizi de alsın. Bunlara da dikkat edin. E, buna kaydet, ondan sonra da uygula dediğimiz zaman arkadaşlar şu ekstra detayında hiçbir şey kalmaz. Bunlar gider. Nereye gider? Fiş detayları kısmına gelir. Gördüğünüz gibi şu anda fiş detayları kısmımızda muhasebeleşmeyecek hiçbir satır gözükmüyor. Hepsi de muhasebeleşebilir durumda. yüz yirmili, üç yüz yirmili hesaplar. Şimdi tabii sizler bunlara aşinasınız. Bu, bu bununla ilgili bir sıkıntınız yok. Asıl merak ettiğiniz şey hocam döviz cinsinden e, bu ekstra sisteme tabii ki T L cinsinden e, aktarılmalı. O nasıl olacak? Evet, şimdi ona bakacağız. Seçiyoruz satırlarımızı, ardından fiş kes diyoruz. Şimdi şunu ben e, tek fiş şeklinde yapayım. Fiş tarihi de bu Mayıs ayıydı değil mi? Evet. otuz bir sıfır beş dedim. Ardından nedir? Ee, Ziraat Bankası, e, Ziraat Banka Ekstresi. Efendim ne olsun bu? Mayıs iki bin yirmi beş U S D. Böyle de belirleyelim. Ardından belge türünü muhasebe fişi olarak seçerseniz bu e, fiş tarihi ve evrak tarihi benzersiz bir şekilde şurada ifade ediliyor zaten. O şekilde olur. Ben bunu dekont yapacağım şey, bazı detayları size göstermek için. Fiş kes dediğimizde gördüğünüz gibi burada muhasebeleşmeyen hiçbir kayıt kalmadı. Hepsi de muhasebeleşti. Şu fişimizi tıklayıp açtığımızda da evet, asıl mesele burada. Şimdi bakın. Değerli arkadaşlarım, Bakü Pearl Residence şurasına geldik. Atıyorum mesela. Şimdi burada şu tutar nedir arkadaşlar? Şu hangi tarihli fişimizdi bizim? beşinci ayın dördü. otuz altı milyon sekiz yüz yetmiş üç bin küsür. Şimdi biz buna baktığımız zaman e, kaçtı? E, tarih beşinci ayın dördü. Şimdi beşinci ayın dördünde beşinci ayın dördünde evet şu. dokuz yüz altmış bir bin e, dolar bu. Pekala, dokuz yüz altmış bir bin dolar. Bu otuz altı milyon küsür ediyor. Şu, onu nasıl göreceğiz? Yani bunu biz şeyde ekstrede bu dolar cinsindendi. Buraya aktarırken bunu T L cinsinden aktardı. Nasıl oldu? Görelim. Şu dövizi tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın burada beşinci ayın dördü e, e, tarihinde, Mayıs'ın dördünde e, bizim işlem dövizimiz e, dolar ve kur otuz sekiz virgül üç yüz altmış dokuz beş falan diye gidiyor. Bunun e, tabii kur bu dokuz yüz altmış bir bin lira bahsettiğim şu.
dokuz yüz altmış bir e, dokuz yüz altmış bir bin dolar. Ama bunun T L karşılığı burada gördüğünüz gibi ne kadar? otuz altı milyon sekiz yüz yetmiş üç bin şu. Bunu nereden alıyor? Şu tarihten getir dediğinizde de bakın, yani aynı olduğu için, aldığı için artık daha bir değişiklik de görmüyorsunuz. Ee, olduğu gibi zaten sistem bunu algılıyor ve buraya getiriyor. Bu otuz altı milyon sekiz yüz otuz üç bin T L olarak da bunu sisteme e, geçiriyor. Hepsi bu değerli arkadaşlarım. Bu fiş kaydedildi. Dilerseniz bir daha kaydet dersiniz. Dilerseniz fişi bölersiniz. Efendim fiş böl dersiniz. O ya şu seçeneklere göre daha önce yaptığınız gibi hangisi ise bölebilirsiniz. E, bu eğitimimizde değerli arkadaşlarım ne yaptık biz? E, dövizli banka ekstrelerinin e, aktarımını sisteme e, nasıl aktarmamız, e, nasıl muhasebeleştirmemiz gerektiğine ilişkin bir takım efendim yollar izledik. Nedir bunlar da? Öncelikli olarak kullanılacak döviz türlerini belirledik. E, sistem e, sistemde ya admin girişinden yaptık. Hesap planı döviz türü kontrollerini yaptık. Carilerimizin e, döviz türlerinin e, dolar cinsinden belirlenmiş olduğunu ya da euro, artık her neyse, onu görmemiz gerekiyordu. Onu gördük. Sonra banka dövizli ekstre şablonunu oluşturduk. Sonra da bu şablon üzerinden dövizli ekstremizi sisteme yükledik. Ardından da muhasebeleştirdik. Ya birçok arkadaşımız soruyordu, hocam bu dövizli banka ekstreleri nasıl e, aktarılır, nasıl muhasebeleştirilir? E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu eğitime tabii böyle spontane bir şekilde karar verdik. Aslında aklımızda vardı ama bugün için e, bir anda böyle gelişti. O yüzden çok kimseyi davet edemedik. Artık e, diğer arkadaşlarımız da YouTube kanalımız üzerinden e, izleyebilirler. Ayrıca e, otuz saatlik muhasebe setimizi alan arkadaşlara da e, Zoom sunucularımız üzerinden izleyebilecekleri ve kaydedebilecekleri linkleri göndereceğiz. Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın değerli arkadaşlarım.